Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne pişirsem de rengarenk görüntüsüyle, harika lezzetiyle kış salatası. Salata için bir tane kırmızı lahananın yarısını ince ince doğruyoruz. Ayçiçek yağı, tuz ve limon sıktıktan sonra sert bir şekilde bastırarak elimizle eziyoruz arkadaşlar. Ezdikten sonra yumuşayan kırmızı lahanayı salata tabağımıza alacağız. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi limon ve tuz kırmızı lahananın hem rengini değiştirdi hem de dokusunu yumuşattı. Kış salatası hazırlarken sunuma önem verirseniz sofralarınızda rengarenk gözükecektir. Bunun için kırmızı lahanayı tabağa çapraz bir şekilde koyuyoruz. Yanına da rendelediğimiz havuçları ilave ediyoruz. Boş kalan kısmın yarısına maydanoz, yarısına da konserve mısır ilave edip salatamızı hazırlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi harika bir görüntüsü var. Siz de sofralarınızı renklendirmek için sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.